Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Yine bir kaçakla ve kanat postayla beraberiz. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Kuş daha yavru. Şurada karşıda. Bu arada havada hala uçan kuşumuz var mı diye bakıyorum. Gel, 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 gel. Şimdi kenarlara yem diziyorum arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Çok acıkmış kuş. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. O ne? Bir tane daha var. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şöyle yakından çekmeye çalışıyorum. Martılar saldırmazsa tabii ki. Gel, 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 gel. Şöyle bir yemimi tazeliyorum arkadaşlar. İzninizle. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bak martılar o kadar çok geziyor ki bak. Dönekleri de kaldırdılar çünkü burayı yumurtlamışlar. Şşt. Hay. Ama sizi oradan kaldırmam lazım. Gel, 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 gel. Gi, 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 gi. Gel, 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 gel. Hadi bebeğim. Gel, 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 gel. Gel kızım. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Bu arada bunu da vurdum. Vurdum diyorum ya. Uçurdum arkadaşlar az evvel. Nokta oldu kuş. Hatta unuttum hayvanı bir an. Gel, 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 gel. Hadi be. Neyi bekliyorsun ki? Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kuşlar da uyuyacak bir şeyden değil, anladın mı? Uçuramayacağız. Gel, gel. Gel, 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 gel. Hı. Şimdi bıraktım kendi haline. Bakalım gelecek mi? Hadi bakalım.
Gel. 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 Abi gelmiyor ki hayvan. Vallahi gelmiyor hayvan. Uyanıklık yapıyor ama. Bütün kuşlar da dışarıda ha. Gel, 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 gel. Kuşlar çok fena dağıldı. Bunlar da buraya gelmiş. Yağmuru yemiş bu dışarıda belli, baksana hayvana. Ne hale gelmiş. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, gel. Şurada uçan bir tane kelebek mi posta mı çözemedim arkadaşlar ama. Gel, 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 gel. Hadi artık neyi bekliyorum ben? Küstü oraya arkadaşlar bakın. Hayvan çok küstü. Uzak bir mesafe de değil ha. Aramızda dört beş metre mesafe var anca. Ama hayvan inatçı. Akıllı hayvan. Gerçekten helal olsun. Şunlar ne? Bu kuşlar Mardin mi? Kelebek mi çözemedim. Bakın iki tane de burada var. Ama o kuş kelebeğe benziyor. Bak dönsün bu yana. Pırıltı atacağım. Büyük ihtimal kelebeğe benziyor. Abi döne, dönsün dedik de dönmüyor hayvan bu sefer de. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, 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 gel. Hepsi eşleşme peşinde abi. Hepsi eşleşme peşinde. Hiçbir tanesinin umrunda değil şu an. Bak, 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 bak. Orada var bir tane kelebek mi Mardin mi? Vallahi öyle bir sert uçuyor ki hayvan. Çözemiyorum. İki taneydi ama nereye kayboldu? Arkadaşlar bir yandan tepedeki kuşlara bakıyorum. Bir yandan kaça. Bu yüzden böyle videoyu gezdiriyor. Şş, kalktı oradan kuş. Heh, geldi karşıya. Evet. Burada da gelmezse daha gelmez bu kuş. O yüzden şimdi setin üstüne iyicene yemleyelim. Gel, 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 gel. Bak bak kargaya bak. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bastım biraz yem. Gel, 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 gel.
Bir tane daha posta bakın arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aç hayvan arkadaşlar, aç. Gel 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 gel. Biraz yemliyorum ki hayvan gelsin, yazık günah. Baya kalmış dışarıda belli. Gel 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 gel. Yazık günah diyoruz da pek o bize yazık günahmış gibi davranmıyor. Gel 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 gel. Gel kızım, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yavru kuş bak, martı vuracak abi hayvanla. Vallahi martı vuracak bak. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel gel gel. Şimdi bu kadar gele bizim kuşların çoktan gelmiş olması lazım değil mi arkadaşlar? Ama bu hayvan gelmiyor. Bizi hiç dinlemiyor. Biraz değişik değişik hareketler yapıyorum. Değişik ötümler yapıyorum ve orada gördüğüm beyaz kelebekmiş arkadaşlar. Büyük ihtimal bak orada kuş. Bakın zoom yapsam abi bir tane de buradan geçiyor bak. Bayağı kuş var bugün. Evet geliyor bu kuş. Kalkarsa da kalksın, ne yapayım ben kanat postayla mı uğraşacağım? Heh. Şu kuş. Aa bizim beyaz tepeli. Doğru ya. Gel. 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 Ulan helal olsun sana bu oğlum. Gel. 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 Ulan beyaz tepeliyi unutmuşum havada. Ulan kuş. Kuşlar böyle böyle kaçıyor, bizim haberimiz yok tabii ki. Gel. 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 Kaçak diye pırıltı verdiğimiz kuş kendi kuşumuz çıktı. Gel. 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 Şşt, sakin ol. Gel. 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 Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Haydi oğlum. Hop. Aferin lan sana. Gel, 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 gel. Ya ne yapayım postayı. Gelirse gelirdi. Gelmiyor işte. Aferin lan. yirmi dakikadan fazladır havada bu kuş. Ve yemin ediyorum size unutmuşum kuşu. Hiç haberim yok kuştan. İşte haberin olmazsa böyle kuş kaçırırsın. Olur biter.
Gel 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 gel. Gelecek sanki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ya damızlık kümesine gidecek ya kaçacak. Gel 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 gel. Gel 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 kızım. Gel gel. Hadi bebeğim. Hadi artık. Bak martı üstünden sorti yapıyor ya. Ben böyle bir şey... Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Yok abi yok. Vallahi yok, billahi de yok. Anlamadım gitti. Ne pış.